Sen yüz veriyorsun bu çocuğa Ulviye.
Aşk olsun Davut. Gene ben suçlu oldum öyle mi?
Adam yemek vakti orada burada dolanıyor deli dana gibi. Nerede bu?
Ben mi isim verdim Davut?
Hasbinallah. Komşulara da gına geldi Ulviye.
Bunları neden yaptığını sen de biliyorsun Davut. Dilek'e küstü, kıskanıyor çocuk. Dilek de ona hiç yüz vermiyor.
Yarın işe başlayacak. Hele bir gelmesin dükkana, döve döve götürmezsem.
Nein Davut, dayak yok.
Halis gir oğlum. Biz geldik enişte.
Gelin bakalım. Nereye gittin sen Dumkov?
Anne bak ne diyor.
Dummkopfsuz konuşalım Davut.
Cevap ver.
Cenap amcalara.
Ne işin var senin bu saatte Cenap amcalarda? Utanmaz.
Resim yapıyoruz baba.
He? Resim mi?
Öyle güzel ki. Sıtkı amca bana da öğretiyor. Sevgilisi var Ayten teyze. Çıplak çıplak poz veriyormuş karşısında öyle.
Ne dedin? Tövbe.
Ah, mein Gott, neler duyuyorum Halis. Bir daha gitmeyeceksin oraya.
Öğreniyorum anne. Hamamdaki kadınlar gibi öyle pembe pembe yatıyormuş. Ben de ressam olacağım.
Halt patlatırım ben seni.
Nein Davut, nein, konuşuyoruz.
Sanat bu baba, sanat. Sen anlamazsın. Sanatta çıplaklık ayıp değilmiş. Ayşe yengen mi gördü kadını?
Ha? Çıplak mı gördün Ayşe?
Tövbe yarabbi. Yok enişte giyinikti. Halis'i almaya gittiğimde şöyle kapıdan...
Hmm. Tamam, tamam. Sanat manat anlamam. Gitmeyeceksin bir daha oraya. Hı?
O kadar. Yarın doğru dükkana geliyorsun benimle.
Hı hı.
Gelmiyorum, bana ne? O zaman ben nasıl ressam olacağım baba? Meme resmi, kalça resmi yapmadan.
Ah, vallahi biber süreceğim senin ağzına Halis.
Bana bak, patlatırım enseni, utanmaz ahlaksız.
Ne var baba? Sanat.
Alt, patlatırım ben seni.
Nereden adandırdık bu çocuğu ya? Hayır çekeceğim kulağını. Almancı dostlarımızla aramız açılacak.
O yalnız bize değil Cenap abi. Bütün apartmanı geziyor. Dükkana da gitmiyormuş bir haftadır.
Sevgilisiyle de konuşmuyormuş.
Canım, sevgilisi falan değil. Kendi halinde bir kızcağız. Bunların yanında telefonlara bakıyor.
Halis Ayten'le nü çalıştığımızı duymuş Cenap abi. Ondan ayrılmıyor buralardan.
Çekemem ibrikçi, uzaklaştır şunu lütfen. Hadi bakalım sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Sağlığına.
Şurada ne güzel biz bize işlerimizi konuşacağız. İki kadeh bir şey içeceğiz. Rahat yok ki ya. Cemil gelir, Halisi gelir. Yeter.
İyi.
Yine geldi.
Eyvah. Ne yapayım Cenap abi?
Özel bir şey konuşuyoruz de sepette gitsin ibrikçi, ne yapacaksın? Ha?
Tamam.
Bak nasıl ısrarla çalıyor bak. Vallahi çekeceğim kulağına.
Bu Cemil Bey Cenap abi.
Cemil Bey mi? Yetti. Aç kapıyı ibrikçi. Tamam. Bu kez konuşacağım. Edepsizliği göze aldım.
İyi akşamlar. Ne bu surat? Beklemiyor muydunuz?
Beklemiyorduk doğrusu Celilciğim.
Benim adım Cemil. Ben de fazla kalmayacağım zaten. Şöyle bir uğradım. Sizde de mi şarap var? Sabri Beyler pembe içiyor.
Ya. Cemilciğim, özel bir şey konuşuyoruz bu akşam canımın içi.
Konuşun konuşun. Ben şöyle bir uğradım. Sen bunlara çıplak poz mu veriyorsun?
Of. Özel dedik Cemil Bey. Model değil, arkadaşım. Hadi.
Anladık. Tutma beni tamam. Kendim çıkarım. İstenmediğim yerde bir dakika durmam. Benim adım Cemil.
Hadi Cemilciğim, öpüyorum yanaklarından. Hanımefendiye saygılar.
Cemil!
Tutma beni. Kendim çıkarım. Bir daha da gelmem evinize.
Vallahi özel bir şey konuşuyorduk Cemil Bey. Kusura bakma.
Bırak bırak. Sizin de anladık ne mal olduğunuzu.
Cemil! Ne oldu, kovuldun mu sonunda?
Yok canım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ah Cemil ah! Kendini kovdurana kadar insanları rahatsız ediyorsun. Kaç kere söyledim sana.
Kimse beni kovamaz Sevim.
Özel bir toplantı yapıyorduk da Sevim Hanım.
Hadi hadi. Siz de adamı hem çağırıyorsunuz hem kovuyorsunuz. Çok ayıp.
Bakmam bir daha suratlarına Sevim.
Hadi doğru eve. Biramız da var.
Bira mı? Sen mi aldın Sevim?
Evde vardı, dolaba koydum buz gibi. Hadi gel.
Senin üstüne yok. Ne kadınsın be Sevim.
Uyuyor mu Ayten teyzem?
Uyuyor dedik ya oğlum.
Uyusun uyusun sıcak sıcak. Üstünü mü çıkartıyor öyle?
Oğlum sen resmini çizsene.
Çok soruyorsun Halis.
Özür dilerim Sıtkı amcacığım.
Bak çekeceğim kulağına.
Tamam bir daha sormam. Çiziyorum resmi öyle. Hamamda yatıyor öyle Ayten teyzem.
Sen ne çiziyorsun bakayım öyle?
Bak Cenap amcacığım. Güzel mi?
Hı. Bu çocuğun saplantısı mı var İbrikçi?
Ne yapıyor Cenap abi?
Kadın göğsü böyle yuvarlaklar.
Kötü niyetle değil Cenap amcacığım. Sanat aşkı. Öyle yuvarlak omuzlar, kalçalar falan. Ben de ressam olabilecek miyim Sıtkı amcam gibi?
Sen ressam messam olamazsın, boşuna uğraşma.
Ne olurum?
Sen iyi bir sıhhi tesisatçı olursun.
Tesisatçı mı? Ne tesisatçısı?
Kalorifer filan.
Ressam olacağım ben. Bana ne?
Aa, çalışamıyorum ama böyle Cenap abi, olmuyor.
Sakin ol canım içi. Anlaşıldı. Sen devam et. Kalk bakayım hadi.
Nereye?
Sizin dükkana.
Gitmem. Bana ne? Konuşmuyorum ben o Dilek'le.
Halis'ciğim bak. Sana kalk dedim. Canımı sıkma bak çekeceğim kulağı. Güzel kız. Bırakılıp da buraya gelinir mi sersem?
Beni sevmiyor. Bana ne? Başka sevgilisi.
Aa, yok öyle biri.
Yok mu?
Sen o kızın kıymetini bilmiyorsun. Öyle değil mi?
O da benim kıymetimi bilmiyor.
Sen erkeksin değil mi? Nasıl bırakıp da kızı buralara gelirsin?
Öyle mi Sıtkı amca?
Öyle Halis'ciğim. Cenap abim hiç sana yanlış bir şey söyledi mi bugüne kadar?
Yo. Ne yapayım o zaman?
Sana ne derse onu yap.
Olur.
Şimdi hemen gideceğiz ve kızdan özür dileyeceksin. Hı?
Olur Cenap amcacığım.
Selam söyle benden de Halis.
Olur Sıtkı amcacığım. Sen de Ayten teyzemi öp yanaklarından uyanınca.
Saçmalama yürü hadi. Hmm.
Arayan var mı kızım?
Var Davut Usta. Şu adreste bekliyorlar.
Ne işiymiş bu?
Brülörleri arızalıymış.
Bakalım. Hadi hayırsız. Gidiyoruz, duydun mu?
Duydum amca.
Ne seyrediyorsun sen orada öyle durmuş aval aval?
Bir şey seyrettim yok amca. Tertibimi özledim.
Al çantayı hadi, sallanma.
Ben de özledim. Halis bugün de mi gelmiyor Davut Usta?
Gelmiyor eşek. Ne yapayım kızım, o kadar söyledim. Şimdi de heves etti, ressam olacakmış. Bizim apartmanda var ya iki tane sakallı, onların yanında.
Ressamlık falan hikaye amca. O kadına bakıyor.
Al, patlatırım ben seni. Ne kadını, laf çıkarma, Dumkov.
Vallahi amca bana söyledi.
Hala devam ediyor.
Davut Usta benim yüzümden gelmiyorsa Allah aşkına söyleyin. Bırakırım işi. Vallahi darılmam.
Yok kızım, ne münasebet. Olur mu öyle şey?
Aa, geliyorlar.
Kim?
Geliyor amca tertibim.
Hayırdır inşallah.
Hoş geldin Halis.
Hoş bulduk.
Kolay gelsin usta, nasılsın?
Sağ ol gözüm, buyur.
Dilekçim sen nasılsın?
Teşekkür ederim efendim.
Sen delikanlı?
Sana soruyor Dumkov. Cevap versene. İyi gözüm, o da iyi. Ellerinden öper.
Sağ olsun.
Anlamıyor ki baba, bakıyor öyle mö gibi.
Al. Güzel konuş, tokatı yersin ensene beyefendinin yanında.
Ustacığım Halis karar verdi tesisatçılığa. Artık dükkana dönüyor.
Öyle mi hayırsız?
Verdim baba, kararlıyım.
Aferin. Hadi bakayım göreyim seni.
Ustacığım göreceksin. Birinci sınıf tesisatçı olacak bu çocuk. Hı?
Olacağım baba, göreceksin.
Hadi bakayım Dilekçimi de yanaklarından öp, ver çiçeğini.
Tamam.
Dilek öpeyim. Bunu sana aldım bak.
Teşekkür ederim. Gel ben de seni öpeyim.
Ben de seni öpeyim.
Aa, yedi kız amca.
Sen de beni.
Aferin Halis, aferin. Sizi hep böyle göreyim.
Hep böyle Cenap amcacığım.
Ustacığım iyi günler. Hı.